İstanbul'da gerçekleşen bir narkotik operasyonunda Emre Albayrak adında bir polis memuru kardeşimiz birçok suçtan sabıkalı uyuşturucu çetesinin kurşunlarına hedef olarak şehadet şerbetini içti. Emre'mizin bugün Samsun Ladik'te cenaze merasimi var. Emre'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, silah arkadaşlarına sabır ve metanet temenni ediyorum. Ama bu ilk değil. Emre'mizi şehit edenlerin on yedi suç kaydı var. Bakınız size bir örnek daha vereceğim. Daha önce benzer şekilde Şeyda Yılmaz kardeşimiz yine bir operasyon sırasında şehit oldu. Şeyda'yı şehit edenlerin de yirmi altı suç kaydı vardı. Rastgele değil bu işler. Polis gözünü daldan budaktan sakınmasın, tamam. Polis asayişi sağlasın, tamam. Devletin verdiği görevi anayasadan, kanundan kaynaklanan yetkiyle kullansın, tamam, ama bizim de sistemi bu kardeşlerimizi koruyacak şekilde gözden geçirmemiz lazım. Bu suçlular, zanlılar, sabıkalılar polisten, adliyeden geçtikleri halde neden sokakta, neden aramızda? Tutuklu kalmaları için daha ne yapmaları lazım? Gündemdeki yargı paketleriyle bu sabıkalıların infaz rejimi düzenlemesi yoluyla daha fazlası serbest kalacak mı? Elini kolunu sallayarak aramızda dolaşacak mı? Devlet can ve mal emniyetini sağlayandır. Devlet hukuku üstün tutandır. Devlet caniden hesap soran, yaptığını yanına kar bırakmayandır. Hukuk devleti olmanın gerekleri bunlardır ve biz de bunları de sıralıyoruz. Bir kez daha polis kardeşimiz Emre Albayrak'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Samsun Ladik'teki yangın yeri olan baba ocağına sabır ve metanet dileklerimizi gönderiyoruz. Bu çetelerle mücadelede devletimiz İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve tüm birimleriyle birlikte koordineli olmalıdır. Çocukların suça sürüklenmesinden katil olarak kullanılmalarına kadar, gaz kapkaç çetelerinden torbacılıkta istismar edilmelerine kadar bütün çetelerin ve baronların üzerine devlet dikkatle, rikkatle gitmek durumundadır.